Çocuklar, bugün sizlerle birlikte geometrik cisimler konusunu işleyeceğiz. Geometrik cisimlerin yüzleri geometrik şekillerden oluşur. Geometrik şekiller nelerdi? Kare, dikdörtgen, üçgen, çember. Bunlar nelerdi? Geometrik şekillerimizdi. İşte bunların bir veya birkaç tanesinin birleşimiyle neler meydana geliyor? Geometrik cisimler oluşuyordu. Bir geometrik cismin iki yüzünün kesişimine ayrıt denir. İki yüzünün birleştiği nokta nelerdi? Buraya ne diyorduk biz? Ayrıt diyoruz. Bir geometrik cismin üç yüzünün kesişimine köşe deniyor. 1, bakın 1, 2, 3 yüzünün kesişimi noktasına biz ne diyoruz? Köşe diyoruz veya ayrıtların birleşim yerine de ne diyoruz biz? Köşe diyoruz. Yüzde geometrik cisimlerin görünen tarafına biz ne diyoruz? Yüz diyoruz. Birinci geometrik şeklimiz ne? Küp. Küp 6 tane yüzü vardır. 1, 2, 3, 4, 5. Bir de bu tarafta 6 tane yüzü vardır. Tüm yüzleri eş karesel bölgedir. Yani bütün yüzleri nelerden oluşmuştur? Kareden oluşmuştur. 8 tane köşesi vardır. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane de neyi var? Köşesi vardır. Ayrıtlarına gelirsek şu yüzlerin birleştiği noktalar biz ayrıt diyorduk. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane de neden oluşuyor? Ayrıttan oluşuyor. Ne dedik? Bütün yüzleri karesel bölgelerden oluşmaktadır. Kareden. Açık şekilde ne nasılmış? Bu şekildeymiş küpümüzün. Evet. Sıra geldi kare prizmaya. Kare prizmamız da aynı küp gibi 6 tane yüzü var. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane yüzü bulunmaktadır. Çocuklar, bu yüzlerin iki tanesi eş karesel bölgelerden oluşuyor. Karşılıklı yüzleri birbirlerinin eş olmuş oluyor. Yani aynı ölçülere sahip olmuş oluyor. 4 tanesi dikdörtgenden oluşmuş oluyor. 2 tanesi ise karesel bölgeden oluşmuş oluyor. Kare prizmamızda çocuklar. 8 tane köşesi vardır dedik. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane neyi var? Köşesi var. Köşe.
Var. 12 tane de neyi var dedik? Ayrıtı var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane de neyi var? Ayrıtı var çocuklar. Kare prizmamızın üst yüzleri iki tane kareden oluşmaktadır. Yani karşılıklı. Yan yüzler ise eşit 4 tane de dikdörtgenden oluşmaktadır. Açık şeklini görüyoruz. Buralar kare, kare, buralarda dikdörtgen. Buralar dikdörtgendir. Evet, diğer bir prizmamıza geldik. Dikdörtgen prizma. Dikdörtgenler prizması da diyebiliyoruz biz buna. Aynı bunun da kaç tane? 6 tane yüzü vardır. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane yüzü var diyoruz. Tüm yüzleri bunun nedir? Dikdörtgensel bölgedir. Karşılıklı yüzlerindeki dikdörtgenler birbirine eşittir. Yani bu şu bölgeyle şu bölgenin ölçüsü birbirine eşittir. Şurayla şu karşılıklı, burayla burası da birbirine eşittir. Alt ve üst de birbirine eşit dikdörtgensel bölgelerden meydana gelmiştir diyoruz. Aynı dikdörtgen prizmamızda da 8 tane ne bulunmakta? Köşe bulunmaktadır. 4, 5, 6, 7, 8. Ne bulunmaktadır? Köşe bulunmaktadır. Aynı bunun da 12 tane neyi vardır? Ayrıtı vardır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve şurada da var. 12 tane de neyi var? Ayrıtı bulunmaktadır. Açık şekline baktığımız zaman da buralarda dikdörtgensel bölge, buralarda dikdörtgensel bölgedir çocuklar. Sıra geldi. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir noktaya. Küp, kare prizma, dikdörtgen prizma her üçünün de yüz sayısı, köşe sayısı ve ayrı sayılar aynıdır. Ancak bunları oluşturan yüzleri, bu prizmalar oluşturan yüzlerin şekilleri nedir? Farklıdır. Mesela küp 6 tane karesel bölgeden oluşmuştur. Kare prizma 2 tane karesel bölge, 4 tane dikdörtgensel bölgeden oluşmuştur. Dikdörtgen bir prizma ise karşılıklı yüzleri eşit olacak şekilde 6 tane dikdörtgensel bölgeden oluşmuştur. Yani burada dikkat etmemiz gereken küp, kare prizma, dikdörtgen prizmanın köşe sayısı, yüz sayısı ve ayrı sayıların hepsi birbirine eşit. Ancak bu geometrik cisimler oluşturan yüzler şekilleri nedir? Farklıdır. Sıra geldi üçgen prizmamıza. Üçgen prizmamız çocuklar, üçgen prizmamızın 5 tane yüzü vardır. Bakın 1, burada yüzü var, 2, 3, 4. Bir de alt taban yüzü var. Ne diyoruz oraya da? 5 tane yüzü var diyoruz. Bunların 2 tanesi üçgen. Bakın karşılıklı üçgen. Aynı evin çatısına benziyor biraz da. Veya bir çadıra da benzetebiliriz. Evet, iki tanesi üçgensel bölge, diğerleri de dikdörtgensel, yani 3 tanesi de dikdörtgensel bölgeden oluşmaktadır. 1, 2 tanesi üçgensel bölge, 1, 2, 3 tanesi de neden oluşmaktadır? Dikdörtgensel bölgeden oluşmaktadır. Üçgen prizmamızın 6 tane neyi vardır? Köşesi vardır. 2, 4, 5, 6 tane. Buraya ne diyoruz? Köşe diyoruz. Ve üçgen prizmamızın kaç tane ayrıtı vardır? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane neyi var? Ayrıtı vardır. Üçgen prizmamızın da. Üçgen prizmamızın karşılıklı yüzleri üçgen, diğerleri de 3 tane de dikdörtgensel bölgeden oluşmaktadır. Silindire geldik. Çevremizde çokça görmekteyiz. Çocuklar konserve kutularında kutular olsun, çöp kutular olsun. Bunlar biraz silindire benziyor. Evet, silindirin 3 tane yüzeyi var. 1, 2 ve 3 tane yüzeyi var. Evet. Üst taban, alt taban olarak bir de yan yüz var. Bunlardan iki tanesi eş daire şeklindedir. Bir tanesi ise dikdörtgen şeklindedir. Açık şekli de bu şekildedir. Silindirin köşesi yoktur. Ayrıtı yoktur. Yani o yüzden sadece silindirin 3 tane yüzeyi vardır. Bunun iki tanesi dairesel, bir tanesi dikdörtgensel bölgedir çocuklar. Diğeri konuya geldik. Mesela dondurma külahları olsun, doğum günü şapkaları falan olsun. Bunların hepsi nedir? Koniye benzer. Bunların 1 ve 2 tane yüzü vardır. Bunların biri tam daire şeklindedir. Alt tarafı. Bir tanesi de daire dilimi şeklindedir. Bu yan tarafının üst tarafını oluşturan kısımda daire dilimi şeklindedir. Bunun da aynı silindir gibi köşesi ve ayrıtı yoktur. Küre sadece bir tane yüzü vardır. Başka köşesi ve ayrıtı yoktur çocuklar. Evet. Şimdi sizlerle birlikte birkaç tane etkinlik yapalım. Birincisi, aşağıdaki geometrik cisimlerin ayrıt ve köşeleri örnekteki gibi gösteriniz. Boşlukları örnekteki gibi doldurunuz diyor. Evet, baktığımız zaman ben bir küpüm kaç tane köşesi vardı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane köşesi. 12 tane de neyi vardı? Ayrıtı var. Bu bir nedir? Bu bir küredir. Küre. Peki köşesi var mıydı kürenin? Hayır. 0 tane köşesi. Ayrıtı var mıydı? Hayır. 0 tane de ayrıtı var. Diğer bir şeklimize geldik. Bu neye benziyor? Bir kare prizma. Bu bir kare prizmaya benziyor. Peki kare prizmanın kaç tane köşesi vardı? 8 tane köşesi vardı. Kaç tane ayrıtı vardı kare prizmanın? Baktığımız zaman ayrıtlarına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane de ayrıtı vardır çocuklar. Diğer bir şeklimiz dikdörtgenler prizmasına benziyor. Evet, dikdörtgenler, dikdörtgen prizma da diyebiliyoruz. Dikdörtgen prizma. Benim köşem var diyor. Kaç tane köşesi vardı bunun? Dikdörtgen prizmanın. Aynı küp, kare prizmada olduğu gibi bunun da kaç tane köşesi vardı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane neyi vardı? Köşesi vardı. Peki ayrıtı kaç taneydi bunun? Evet. Aynı küp, kare prizmada olduğu gibi bunun da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane de neyi vardı? Ayrıtı vardı. Şekline baktığımız ne vardı? Bir, neyi görüyoruz? Silindiri görüyoruz. Bu bir neydi? Silindir. Silindirin köşesi var mıydı çocuklar?
Köşesi 0 tane, yani yoktu. Peki ayrıtı var mıydı? O da yoktu. O da 0 taneydi. Bu son şeklimize baktığımız zaman bu bir neye benziyor? Bu daha çok bir üçgen prizma. Neymiş? Üçgen prizma. Peki köşesi var mıydı üçgen prizmanın? Var değil mi? Evet. Baktığım zaman bir köşesi burada, bir köşesi burada, bir köşesi de burada, bir köşe burada, bir köşe burada, bir de burada. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane köşesi var. Ayrıtı kaç taneydi? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane de neyi vardı? Ayrıtı vardı. Ayrıtı unutmuyoruz. Yüzlerin birleşim yerine biz ne diyoruz? Ayrıt diyoruz çocuklar. Diğer bir etkinliğimize gelelim. Diğer bir etkinliğimiz aşağıdaki geometrik cisimlerin açınımları ile eşleştiriniz diyor. Boşlukları örnekteki gibi doldurunuz diyor. Birinci örneğimizde kendisi yapmış. Bu bir ney? Küp şeklimiz vardı. Ve açınımı buydu. 6 tane eş karesel bölgeden meydana geliyordu. Ve ne yapmış? Küp 6 karesel bölgeden oluşur diyoruz. Buraya baktığımız zaman bir neyi görüyoruz çocuklar? Bir dikdörtgen prizmayı görüyoruz. Dikdörtgen prizmanın neydi? Karşılıklı 6 tane eş bölgesel dikdörtgeninden meydana geliyordu. Bu karşılıklı dikdörtgensel bölgeler birbirinin eşti. O da bu şekil. Evet, dikdörtgenler prizması dikdörtgensel bölgeden oluşur. Kaç tane dikdörtgensel bölgeden oluşur? Bakalım 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane dikdörtgensel bölgeden oluşuyor. Bu bir şeklimiz ne çocuklar? Silindir. Silindir neydi? 2 tane dairesel bölge ve bir tane dikdörtgensel bölgenin açılımıydı. Bunun açılımı evet buradan oluşuyordu. 2 tane dikdörtgen, dairesel bölge ve bir tane dikdörtgensel bölgedir. Evet, silindir burada ne diyoruz? Silindir. Kaç tane dikdörtgensel bölge var? Bir tane. Ve kaç tane çembersel bölge var? 1, 2 tane de çembersel bölgeden oluşuyor. Evet, bu şeklimize baktığımız zaman bir kare prizmayı görmekteyiz. Kare prizmanın neydi? Karşılıklı alt ve üst tabanlara kare, diğer yan tarafları ise neydi?
dikdörtgenden oluşuyordu. Burada 1, 2, 3, 4 tane dikdörtgen ve burada 5. ve 6. yerlerde kareydi. Ve burada bir kare prizmaydı. Evet, ne kare prizma? Kaç tane karesel bölge? 1, 2 tane karesel bölge ve kaç tane dikdörtgensel bölge? 1, 2, 3, 4 tane de dikdörtgensel bölgeden oluşuyordu. Burada da zaten neyi görüyoruz? Biz üçgen prizmayı görüyoruz. Üçgen prizmanın karşılıklı bölgesi, üçgensel bölgeden oluşuyordu 2 tane ve 1, 2, 3 tane de dikdörtgensel bölgeden oluşuyordu. Açılımı bu ve üçgen 2, 2 üçgensel bölge ve 3 dikdörtgensel bölgeden oluşur diyoruz çocuklar. Şu prizmayı da şöyle. Evet. Diğer bir etkinliğimize baktığımız zaman aşağıdaki varlıkların hangi geometrik cisme benzettiklerinin altına yazınız. Evet, birinci şeklimizde bir dolap görüyoruz. Dolap hangi geometrik cisme benziyor? Evet. Neye benziyor? Dikdörtgen prizmaya benziyor değil mi? Prizma. Çünkü yukarılarda dikdörtgen, alt tarafı da dikdörtgen, yanlar da dikdörtgen. Ön ve arka yüzey de dikdörtgendi. Çadır neye benziyordu çocuklar? Bir üçgen prizmaya benziyordu. Bir fıçı görebiliyoruz. Bu neye benziyor? Silindire benziyor. Bir top görüyoruz. Top neye benziyor çocuklar? Top neye benziyor? Küreye benziyor. Şimdi doğru yanlış sorularımıza geldik. Aşağıdaki cümlelerde doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız diyor. Üçgen prizmanın 3 yüzeyi vardı. Hayır, üçgen prizmanın 1, 2, 3, 4 ve 5 tane. 3 tanesi dikdörtgensel bölge ve 2 tanesi üçgensel bölge olmak üzere 5 tane yüzey vardı. Buna ne diyoruz? Yanlış diyoruz. Silindirin ayrıt ve köşeleri yoktu. Silindir şu şekildeydi. Hemen çizdik. Var mı ayrıt ve köşeleri? Yoktur. Doğru. Kare prizmanın bütün yüzeyleri karesel bölgedir. Kare prizmanın bütün yüzeyleri karesel bölge miydi? Şöyle baktığımız zaman 1, 2, 3, 4.
1, burası da 2. Hayır, 2 tane karesel bölge, diğerleri de 4 tane de dikdörtgensel bölgeden oluşuyordu. Yanlış. Küp, kare prizma ve dikdörtgen prizmanın köşe ve ayrı sayıları aynıdır. Evet, küp, kare prizma ve dikdörtgen prizmanın hepsinde kaç tane köşe vardı? 8 tane köşe vardı. Kaç tane ayrıt vardı? 12 tane ayrıt vardı. Doğru. Küpün altı yüzeyi de karesel bölgedir. Evet, küpün bütün yüzeyleri karesel bölgedir. Dikdörtgen prizmanın bütün yüzeyleri dikdörtgensel bölgedir. Evet, dikdörtgen prizmanın bütün yüzeyleri ne dedik? Dikdörtgensel bölgedir dedik. Doğru. Evet çocuklar, bugünkü konumuz da bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.